Merhaba zalim insanlar, merhaba dost bildiklerim. Yine ben deli şair, yazmaktan bıkmayan, karalamaktan vazgeçmeyen, hep acı çeken deli şair geldi. Bugün farklıyım, iyi dinleyin beni. Bugün anlatacağım her şeyi, tüm yaşanmışları, tüm gerçekleri, seni, beni, yalanları, doğruları, her şeyi ama her şeyi. Kurduğum düşleri, seninle olan planlarımı, hayatımı kaybettiğim günlerimi sevmiyorum. Senden başka birini sevemiyorum. İstemiyorum kimseyi. Senden sonra zaten bitmişim be sevgili. Zaten haram her şey bana. Aşk dile kolay, anlatılmıyor, anlatılamıyor. Bugün gözümden süzülen damlalar anlatır belki her şeyi. Fakat ben anlatamıyorum. Dilim tutuluyor, boğazım düğümleniyor. Olmamalıydı canım, sonumuz böyle. Ana, sevdayı boynumuzun borcu bilip sırtımıza yük ettik. Dostlarımıza can deyip kalbimize yer verdik. Ama en ağır darbeyi de sevdiğimizden ve dost bildiklerimizden yedik. Ben Diyarbakır'ın Hançepek gibi korku dolu bir semtinden doğup büyüdüm. Sus! Deme bunlar bilmez aşkı. Bizden öğrendiniz sevdayı. Geçen zaman günler beni hapsediyor ana. Yüreğim daralıyor. Şşş, ölüyorum ana, ölüyorum. Yardım ellerini uzat. Tebessüm et yine bana. Oğlun şimdi ne hallerde? Olmasa kafamız hoş, çekilmez inan ki bu hayat boş. Yapıyoruz kardeşlerimle her gün bir ortam.